Biz bakanlık dönemimizde hesabımızı kitabımızı yaptık. Federasyon binamızı bakanlığımızın yatırım programına konuldu. Bak, akademik bir vizyonla başlayacağız. Bunları yapacağız ama tek başına
Bakın buraya bakıyoruz.
yetmiş dört, yetmiş dört zarfımız var. Açıyoruz. Numaralı sandık Hazirun'da dele-, kayıtlı delege sayımız yetmiş altı. Kullanılan oy yetmiş bir, geçersiz dört, geçerli altmış yedi. Mavi oy on beş, beyaz oy elli iki. Bu toplama göre dört sandıkta toplam iki yüz seksen sekiz kullanılan oydan yedi geçersiz var. iki yüz seksen bir geçerli oyun. Mavi oy doksan iki, beyaz oy yüz seksen dokuz. Kullanan Sayın Taha Akgül, olimpiyat şampiyonumuz. Taha Akgül, Federasyon Başkanı seçilmiştir. Kendisini tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Başkanımın kürsüye alıyoruz, kürsüye bir alıyoruz buraya. Değerli kamera arkadaşlar, arka taraftan da çekenler olduğu için başkanın önünü açalım lütfen.
Değerli Değerli Hazırun, değerli Divan Başkanım, tüm delegelerimiz. Sonuçların inşallah tüm ülkemize, Türk sporuna, tüm güreş camiamıza hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İnşallah bugün seçim öncesi konuşmamda da belirttiğim gibi bugün güreşin birlikteliği kazanacak. İnşallah güreşin geleceği kazanacak. Nasıl ki minderde alnımızın teriyle, bileğimizin hakkıyla mücadele edip güreşi bir yerlere getirmeye çalıştıysak, inşallah bu saatten sonra da Federasyon Başkanlığında da elimizden gelen her şeyi yapacağız ve Türk güreşinin inşallah geleceğini kurtarma adına, kaybolan altyapımızı kurtarma adına elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bugün buraya gelip bizleri destekleyen, dua eden ben herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Selçuk abimize çok teşekkür ediyorum. Kendisi de gerçekten çok güzel demokratik bir süreci yürüttü. Biz de aynı şekilde olimpiyattan sonra beş aydır biz de çok büyük emek verdik. Kendisi de çok büyük emek verdi. Emeğine çok saygım var kendisinin. Allah için emeğine çok saygım var. Ee, empati yapıyorum. Kendisinin verdiği emeğe de çok saygı duyuyorum. İnşallah ben bundan sonraki süreçte de Selçuk abimin bilgi birikiminden, her şeyden de faydalanmak isterim. Ben bunu zaten kendisine söyledim. Biz, biz kendisiyle beraber dünya şampiyonu olduk iki bin on beşte Las Vegas'ta. Ülkemizin bayrağını orada da dalgalandırdık. Bugün sağ olsun kendisi de e, bu sürece katkıda bulundu. İnşallah bundan sonraki süreçte de dediğim gibi tüm camiamızla beraber hep birlikte olursak inşallah bu Türk güreşini çok iyi yerlere getireceğimize ben inanıyorum. Bugünden sonra lütfen senci, benci, oncu, buncu maalesef bunları bırakalım. Allah'ın izniyle hep birlikte, hep birlikte. Çünkü şu an güreşin geldiği noktada inanın daha fazla ayrım, ayrımcılığa, e, ayrıştırmaya gerçekten tahammülü yok. Artık birlik olup güçlerimizi birleştirme zamanı. Selçuk abiye oy veren, ona destek olan herkes de bizlerin abisi, hocası, her şeyimizdir. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte normal bir federasyon başkanlığı gibi değil de inşallah ben tekrardan kulüplerimi ziyarete geleceğim. Hayırlı olsuna gelmek isteyenler, tebrik etmek isteyenler, aramak isteyenler olabilir. Ben kendim geleceğim inşallah nasip olursa. Biraz dinlendikten sonra tekrardan kulüplerimizi birebir ziyaret edip gitmediğim yerlere dahil oy veren vermeyen her yere gideceğiz inşallah. Çünkü çok büyük kulüplerimiz var bu e, oy, oy şeyin içerisinde. İnşallah hepsini, hiçbirini ayırmadan hepsinin de yanına gideceğiz. Bana bu süreçte çok destek veren başta Rıza Kayal kardeşim sağ olsun. Vallahi gece gündüz demeden beş aydır sağ olsun her yerde yanımda oldu. Hiç ayrılmadık. O da aynı benimle beraber bu stresi, bu süreci yaşadı. Gerçekten bu e, yarışı kazandıysak onun da emeği çok çoktur bunlar. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hamza Yerlikaya Bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte kendisine çok emek verdi. Özellikle son iki üç aydır tüm delegelerimize birebir irtibatta bulundu. Kendisi o konuda çok destek verdi, sağ olsunlar. Kulübüm yine aynı şekilde, biliyorsunuz ben on beş senedir Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor'dayım. Kulübümüz Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Şimdi az önceki konuşmamda biliyorsunuz bir tesis sözünden bahsettim. Ya bunu maalesef ki bu seçim sürecinde çok fazla dile getiremedim. Dediler ki Taha kullanma. Tamam dedim, kullanmayalım. dört beş ay sonra nasip olursa Türk güreşine bir tesis kazandıracağız. Bunu da proje olarak, hani vaat olarak söylemediğim Allah'ın izniyle göreceksiniz. Bu tesiste yani yüz senedir yapılmayan bir işi Allah'ın izniyle beş ay sonra, altı ay sonra nasip olursa Türk güreşine inşallah kazandıracağız. Bu anlamda da ben aslında şunu anlatmaya çalıştım, sonra anlatmaya çalıştım. Sporun içerisinde ya tabii ki de ister istemez bu delegasyon sisteminde mecburen siyaset içine dahil oluyor. Ama güreş için ne faydalıysa, kim hani güreşe faydalı oluyorsa o bizim büyüğümüz, o bizim abimizdir. O yüzden biz güreş camiası olarak buna dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Kimseyi de ayırmadan, kimseyi de ayırmadan birlik içerisinde dedim ya, kim yani hangi hocamız, hangi sporcumuz, hangi başkanımız hiç fark etmiyor. E, siyaseti, yönü, tarafı. Güreşe destek veren herkes inşallah bu süreçte bizlerle beraber olacak. İnşallah şimdi e, federasyona geçtiğimizde de tüm kadrolarımızı inşallah liyakatli bir şekilde, kimseyi de küstürmeden, tabii herkesin gönlünü etme şansımız olmayacak. Bu anlamda da sizlerden bizi mazur görmenizi istiyorum inşallah. İnşallah e, mücadele etmeye, çalışmaya devam edeceğim. Tekrardan destekleyen, desteklemeyen herkese çok teşekkür ediyorum.